Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Bir insana bir şeyi anlatmanın iki yolu vardır. Bir sözle, iki eylemle. Şimdi üstün olan hangisidir? Ben şunu şuraya gideceğim, şunu yapacağım, şunu kaldıracağım demek mi? Ben o şeyi gözünün önünde kaldırmak mı? Eylem mi üstün, söz mü üstün? Eylem söz için değildir. Söz eylem içindir. Söz eylem içindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sözle bir eylemi bildiriyor. Sözle. Diyor ki bizzat çıkacak. Sağ yanağında inci yanında yıldız gibi işaret var. O sizin dininizi tekmil edecek. Ona hidayetli olmak istiyorsanız ona uyun. Şimdi bir eylem bütün sözlerin üzerindedir gerçekleşmişse. Bu eylem, bu eylemin karşısına başka bir eylem koyamıyorsan, koyulamıyorsa, bu eylem gerçekleşmişse, misal sağ yanağındaki inci yandan yıldız gibi işaret, bakarsın ilmine. Adamın ilmine bakarsın. Senin dinini tekmil ediyor mu? Yanlışlarını düzeltiyor mu? Çünkü yanlışların olduğu bir ortamda olacak. Sapık alimlerin olduğu bir ortamda olacak. Yani sen kendine bakmaz. Medine'den çıkacak. Çıkmış Medine İstanbul demiş sana. Eylem. Yani eylemi sağ yanağında inci yanında yıldız gibi işaret olan kişi diyor. Medine diyor. Ve senin dinini tekmil ediyor. Sen şimdi böyle ortaya koyduğu, dini tekmil etmek adına ortaya koyduğu şeyleri kabul etmez. Sen bunun karşısında yer alırsan ahirette ya Resulallah Medine'den çıkacaktı demekle kurtulacak mısın? Yok. Kurtulmayacaksın. Senin peşindekiler kurtulacak mı? Ama benim dediğime ya bunda yıldız var. Aşikar bizim alimlerimizin sapıklık içinde olduğunu da ispatlıyor bu zat. Hakikati ortaya koyuyor. Hele hele mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaman Allah'tır buyuruyor. Hadis-i kutsi naklediyor Allahu Teala'dan. İnsanoğlu dehre, zamana küfreder. Halbuki dehir benim buyururken Allahu Teala bizim alimlerimiz mahluk diyor, Allah'a küfrediyor. Bu da zamanın bu Mehdiyim diyen zat zamanın Allah olduğunu ispatlıyor. Cübbeli'nin ayetlere nazaran vahiy kesildi demesi Ayetler nazaran vahiy kesilmesi kafirliği gerektirir. Allahu Teala'nın kelamı ezeli ebedidir. Vahiy kesildi diyor. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'deki ağaçlar kalem denizler mürekkep olsa ayetinin hilafına böyle şeyler konuşuyor. Kaç sene bizim ayetlere münafi olduğu halde kaç sene cübbeli hocamız, efendimiz bize Mehdi'nin başının üzerinde melek arattı Allahu Teala kafirlikle itham ederken. Şimdi biz cübbeliye mi bakalım? Bir avuç Müslüman olacak Medine'de diyor yani şey şurada burada şöyle olacak böyle olacak. Sana bunların eylem gerçekleştikten sonra eylemi gerçekleştiren Resulullah'ın bildirdiği sağ yanağında inci andıran yıldız gibi işaret olan senin dinini tekmil eden zat diyor ki Medine Konstantiniye'dir. Hala Arap haberlerinde Medine Türk Konstantiniye diye geçiyor. Hala Arap haberlerinde. Bunun şeyi bu. O zaman Medine Medine değildi. Yesrib'ti diyor. Açıklıyor. Ama enaniyet ve kibirlenme, siyasi çıkar, işte maddi çıkar, şu çıkar, bu çıkar. İngiliz kraliyet düğmelerinin sinyal vermesiyle bunları hocanız inkar ediyor. Yani o kafir oluyor. Onun kafirine biz hükmediyoruz. Size ne diyelim kardeşim? Size ne diyelim? Bunun peşinden gidenlere ne diyelim? Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.